Ben diyorum ki, tarihi okursan bunu anlarsın. Devletlerde ne olup bittiğine dair bilgi toplamak için iki yol var. Biri casusluk ve istihbarattır. İstihbarat cihazlarını yerleştirirsiniz, tarihi eser kazılarını yaparsınız, casus kullanırsınız, bilgi toplarsınız. İran Irak'la savaşa girdiğinde Trump, Irak'a karşı para ve silahla İran'ı destekledi. Libya'daki Kaddafi'nin dedesinin İranlı olduğu ortaya çıktı. Kaddafi, Arap milliyetçiliği bayrağı kaldırıp Bağdat'ı vuran tüm Scud füzelerini finanse etti. Arap milliyetçiliğini yaparken görüyoruz ki aslında İran yanlısı bir yönetimmiş. Suriye'de Arap milliyetçiliğine çağıran Baas Partisi'nin liderleri Hafız ve Beşar Esad da İran kökenli oldukları ortaya çıkmış. İran'ı silahlandırıp Müslüman Irak'ı kuşattılar ve yok ettiler. İstihbaratın içinde neler olup bittiğini anlamak için üç şey lazım. Birincisi tarih bilgisidir. Lütfen lisedeki çocuğunuzu tıp fakültesi denen çöp kutusuna atmayın. Tıp fakültesi en iyi beyinleri ziyan eder. Çocuğunuzu tıp fakültesi denen çöp kutusuna atmayın. Eczacılık, diş hekimliği vesaire hepsi boş. Çocuğunuzu tarih, siyaset, medya, Kur'an ve İslam tarihi bölümlerine yönlendirin. Mühendislik de olur. Selçuk Bayraktar gibi bir mühendis Türkiye'yi uluslararası alanda güçlendirdi. Eğer tıp okusaydı, saç ekimi uzmanı olurdu. Türkiye ne kazanırdı? Hiç. Bunlar ülkeyi yıkıyorlar. Mühendis fakültesine gitti, Türkiye'yi uluslararası alanda güçlendirdi. Erdoğan tıp okusaydı, kemik bağlama dersi çalışırdı. Türkiye'ye ne faydası olurdu? Yani Erdoğan gibi bir beyin tıp fakültesinde ziyan olurdu. Bu bir facia, bir felaket. En önemli bilimler Kur'an ve tarihtir. Çünkü tarih zaten Kur'an'ın pratiğidir. Bu yüzden Kur'an'ın üçte biri tarihtir. Evet, Kur'an'ın üçte biri tarihtir. Tarih dersi namaz, oruç gibi farzdır. Fakat bazı cahiller tarihin hikaye olduğunu söylüyor. Evet, tarih kıssalardan oluşur. Bizim Mısır'da da en zekiler tıp fakültesinde ziyan oldular. Örneğin Başkan Mursi gerçekten çok zekiydi. Fakat tarihi bilmiyordu. Bu yüzden Mısır'ı kaybettik. En önemli bilimler Kur'an, tarih, askeri bilimler, mühendislik, matematik, fizik, kimya ve jeolojidir. Bunlar tıp tahsilinden daha önemli. Bir doktor arkadaşım bana kızdı. Tıp fakültesi çöp mü dedi. Dedim ki, evet, siyaset veya ekonomi okusaydın ülkeye daha çok faydan olurdu. Çocukları da aynı fikirdeymiş. Zekanı tıp fakültesinde harcadın, ne fayda elde ettin?